Kadın cinayetleri politiktir.
Sıla'nın minik bedeni vicdanlarımızda unutulmaz bir yara bırakırken sessiz kalmamız mümkün değil. Onun çığlığı bizlere bu meydanda daha güçlü durma sorumluluğu yüklüyor. Sıla Bebek yalnız değil. Bugün İkbal Uzuner, Ayşenur Halil ve Fatma Özdemir'i de anıyoruz. Onlar da şiddetin ve istismarın kurbanları oldular ama unutulmadılar ve unutulmayacaklar da. İkbal umutlarının elinden alındığı bir noktada adalet için mücadele etti. Fatma en zor anlarında bile sesini duyurmaya çalıştı ancak çok geç kaldı. Her birinin ardında yarım kalan yaşamlar ve haklı bir mücadele vardı. Bu isimler yalnızca birer haber başlığı değil. Her biri yaşama hakkı elinden alınan kadınların hikayesini temsil ediyor. Bizler bu kayıpların acısını unutmamak ve adaletle iyileştirmek için buradayız. Kadınlara yönelen şiddetin sona ermesi hepimizin omuzlarında bir sorumluluktur.
Gerektiğini haykırmak İkbal Uzuner ve Ayşenur Halil için buradayız. Sadece onların isimlerini değil, adaletin, vicdanın, insanlığın sesini duyurmak için bir araya geldik. İkbal'in, Ayşenur'un ve onların kaderini paylaşan birçok insanın sesi biz olacağız.
Öldürülen Sıla Bebek'ten on altı yaş büyüğüm. Leyla'dan on dört yaş, Eylül'den on iki, İkranur'dan on bir, Narin'den on, Münevver Karabulut'tan ise bir yaş büyüğüm. Ben on sekiz yaşındayım ve yaşasaydı benden on beş yaş büyük olacak Münevver Karabulut'tan bir yaş büyüğüm. Bu hemcinslerimin her biri henüz daha yaşını doldurmadan hayattan koparıldılar. Korkuyorum ve biliyorum ki yediden yetmişe hepimiz korkuyoruz. Ama biliyorum ki korkup sesimizi çıkarmadığımız sürece daha da bastırılacağız. Bu yüzden artık korkmayalım. En doğal hakkımız güvenli yaşam için daha fazla Özgecan'ın, İkbal'in öldürülmemesi için sesimizi çıkaralım.
Okullar, hastaneler, iş yerleri kadınların, kız çocuklarının tacize, cinsel istismara uğradığı, şiddete maruz kaldığı, vahşice öldürüldüğü birer suç mahalline dönüştü. Her gün kadınların, biz çocukların yaşamlarının çalındığı, canlarına kastedildiği haberlerle sarsılıyor bu ülke. Sorumlular ise seyrediyor. Toplumsal tepkinin büyüdüğü her olayda boş hamasetle görev sanıyor sorumluluklarını gizlemek için sahtekarca açıklamalar yapılıyor. Biz yaşanan bu kadın katliamlarına öfkemiz, öfkemizle, acımızla isyan ederken Mersin'de, Diyarbakır'da, İzmir'de kadınlar katledildi. İktidar ve onun Gerici ortaklarının altı bin iki yüz seksen dört sayılı yasayı, yasayı hedefe koymaları, İstanbul Sözleşmesi'nden çıkılması, şiddete karşı etkin koruma ve önleme mekanizmalarını işletilmemesi, infaz kanunu değişiklikleriyle kadına, çocuğa karşı suç, iş-, suç işlemiş faillere çıkarttıkları aflar giderek vahşileşen şiddeti artırıyor. Bizler bugüne kadar Çorlu Ekmek ve Gül Kadınları olarak kadınlara ve çocuklara yönelik her türlü şiddetin karşısında mücadelemizi sürdürdük ve sürdürmeye devam edeceğiz. Bizim birbirimizden başka çaremiz yok. Bu şiddete karşı, bu yok sayılmaya karşı, bu istismarlara karşı tek gücümüz birliğimiz.